You. Yes, you. Sen mi, siz mi dedim. İngilizce'de bunu nasıl ayırt edeceğiz? Bildiğiniz üzere İngilizce'de hem sen hem siz you öznesiyle söyleniyor. Ama siz anlamını vermek için özellikle you öznesinden sonra kullandığımız bazı kalıp kelimeler var. Bu sayede net çoğul oluyor. İlki guys, girls kelimeleri. Siz harikasınız diyeceksem İngilizce'de erkek veya kadınsa you guys are amazing ya da kadınlarsa you girls are amazing diyebilirim. Başka bir örnek olarak siz ne yapıyorsunuz burada demek için what are you guys doing here derim. İkinci kullanım çoğullaştırmak için rakam ekleme. Örneğin siz yani ikiniz gelin buraya demek için you two come here veya siz üçünüz kovuldunuz demek için you three are fired derim. Siz benden ne istiyorsunuz? Nasıl derdiniz? Hadi yorumlara. Desteğini gösterip beğenmeyi unutma. Cheers.